Kuantum nedir sorusu aslında tek başına doğru bir soru değil. Doğrusu, yani kuantumun kelimesinin tek başına kullanılması çok doğru değil. Kuantum fiziği ya da kuantum düşünce sistemi olabilir. O zaman kuantum düşünce sistemi nedir diye düzeltelim soruyu. Şöyle de cevaplayabiliriz. Kuantum fiziği bulgularından yararlanarak, özellikle gözlemci etkisi faktöründen yararlanarak kendi hayatımızı şekillendirme ve yönetme gücü diyebiliriz kuantum düşünce sistemi için. Yani öncesinde nasıldı? Klasik fizik sistemine göre, yani Newton mekaniğine göre evrende ölçülebilir ve gözlemlenebilir olaylar vardı ve insan bilincinin bunları değiştirme ya da etkileme gücü yoktu. Böyle biliniyordu. Ama kuantum fiziğiyle birlikte ve özellikle gözlemci etkisinin devreye girmesiyle birlikte her an yaptığımız gözlemlerle, yani düşünce ve duygularımızla, hatta sadece ortamda bulunmamızla bile bir şeyleri değiştirip etkileyebileceğimiz bilgisi ön plana çıkmaya başladı. Yani aslında her an her saniye yaptığımız gözlemlerle, düşünce ve duygularımızla ürettiğimiz özellikle duygularla gerçekliği şekillendiriyoruz. İnsan düşünce ve duyguları gerçekliği şekillendiriyor. Bu kadar önemli bir bilgi bu. Dolayısıyla gün içinde devamlı olarak şu kontrolü yapmamız lazım. Şu an ne düşünüyorum ve ne hissediyorum diye kendimize sormalıyız. Bunu sorduğumuzda daha çok olumsuz duygularda, daha çok korku içeren duygularda bulacağız kendimizi. Bu gayet normal bu arada. Çünkü bilinçaltımız korku odaklı yaratılmıştır. Hayatta kalma modu gereği korku odaklıdır. Korku, kaygı, endişe gibi duygular bir ölçüye kadar faydalıdır da insan için. Ama bu duygularda bulduğumuz zaman kendimizi anında o bakış açımızı değiştirip olumlu düşünce ve duyguya kaydırıp zihnimizi bu şekilde kendi hayatımızı yönetme ve şekillendirme şansına sahip olabiliriz. Bu sayede de istediğimiz gerçekliği kolayca yaratabiliriz. Kuantum düşünce sisteminin özeti budur. Teşekkür ederim.